Herkese merhaba. 9. sınıf okul matematik kitabımızın mantık konusunun son alıştırmalar kısmını yapacağız birlikte. Aşağıdaki noktalı yerlere uygun terimleri yazınız. Doğruluk değerleri aynı olan önermelere biz denk önermeler demiştik arkadaşlar. Denk önermeler denir. Bir önermenin hükmünün olumsuzu alınarak oluşturulan önermeye önermenin nesi demiştik? Değili demiştik. P ile Q önermelerinin ise bağlacı ile bağlanması ile oluşan bileşik önermeye de koşullu önerme demiştik arkadaşlar. Eğer ancak ve ancak bağlacı kullanıyorsunuz, o da iki yönlü koşullu önerme idi. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Aşağıda verilen önermelerin hipotez ve hükümlerini karşılarında boş bırakılan yerlere yazınız. Son konumuz aksiyom, hipotez, hüküm, teorem bu gibi tanımların verildiği bir konuydu. Hemen birlikte bakalım. Zaten okul kitabımızda da P ise Q önermesinde P'nin hipotez, Q'nun ise hüküm olduğu ifade edilmişti. Bakın ise bağlacı var. Dolayısıyla x eşit değildir 3. Burada bizim hipotezimiz x kare eşit değildir 9 hükmümüz olacaktır. Burada ABC eşkenar üçgen, yani hipotezimiz bu. ABC eşkenar üçgen. Hükmümüz ise bütün iç açılarının toplamı, bütün iç açılarının ölçüsü 60 derecedir. Özür dilerim, toplamı değil, iç açının ölçüsü 60 derecedir dedik. İse bağlacı kullanmış görüyorsunuz. Hipotezimiz A eşit değildir 2. Hükmümüz 2A artı 7 eşit değildir 11. Yani bunları ayrı ayrı yazacağız. Yani 7x eksi 1 eşittir 13 hipotez, x eşittir 2 hüküm, x küp eşittir 8, x eşittir 2 hüküm, 2a artı 1 büyük eşittir hipotez, hükmümüz ise a büyük eşittir 1 olacaktır. Kolay bir ifade. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. N kare tek doğal sayı ise n tek doğal sayıdır. Teoreminin hipotezi n kare tek doğal sayıdır. Evet, ise bağlacında baştaki ifade hipotezdi. Bu ikisi hükümdü. Dolayısıyla bu doğru bir önermedir. Her ABC reel sayısı için A eşittir B, B eşittir C ise A eşittir C teoreminin hipotezi A eşittir C'dir. Hükmüdür. Hükmü arkadaşlar. Hipotez, bakın şu kısım hipotez.
Şu kızın iseden önceki hipotez, hüküm A eşittir C. Dolayısıyla bu yanlıştır. Her teorem bir önermedir. Doğrudur. Her teorem bir doğruluğu ispatlanabilen önermelere biz teorem diyorduk. Dolayısıyla her teorem bir önermedir. Her önerme bir aksiyomdur. Hayır, her önerme bir aksiyom değildir. Yani burada ispatlanabilen şeyler olabilir. Onlar teorem olabilir. Dolayısıyla her önerme bir aksiyomdur. Yani aksiyom neydi? Doğruluğu ispatlanamayan, kabul edilen şeylerdi demiştik. Zaten dördüncü soruda da bunu tekrar edeceğiz. Sözel bir soru, çok kıymeti yok. Aksiyom ile teorem arasındaki fark. Aksiyomun tanımını biliyoruz. Aksiyom doğruluğu ispatlanamayan, kabul edilen matematiksel ifadeler diyoruz. Teoreme ise doğruluğu ispatlanabilen önermelerdir. İspatlama yapıyorsunuz. Burada da fizik ve matematik derslerinde oldukça duyduğunuz, duyabilme ihtimalinizin olduğu iki kelime anlamlarını öğrenmiş oldunuz. Örneğin iki noktadan bir doğru geçer gibi. Mesela noktanın tanımı, bunlar hep kabuldür, aksiyomdur arkadaşlar. Teorem ise ispatlanabilen ifadelerdir. Mesela Pisagor teoremi deriz. Bunu ispatlayabiliriz. Bir aksiyom değildir. Aradaki farkı da bu şekilde belirtebiliriz. Mantık konusu bu şekilde bitti arkadaşlar. Bir sonraki ders videomuzda mantık konusunun testlerinin çözümünü yapacağız. Ve mantık konusunu bu şekilde bitirip kümeler konusuna geçeceğiz. Herkese kolay gelsin.